Artık ulaşım bambaşka bir boyuta taşınıyor ve sahneye uçan arabalar çıkıyor. Bu alandaki en dikkat çekici örneklerden biri ise Çinli elektrikli otomobil üreticisi XPeng'in havacılık girişimi AeroHT tarafından geliştirilen XPeng X iki. Dünyanın ilgisini çeken ilk uçan otomobillerden biri olmayı başaran bu araç, geleceğin ulaşımını bugünden şekillendiriyor. Peki XPeng X iki gerçekten uçabiliyor mu ve neden bu kadar ilgi görüyor? Gelin bu soruların yanıtlarını birlikte keşfedelim. XPeng X iki, Çin'in önde gelen elektrikli otomobil üreticisi XPeng'in havacılık alanındaki yan kuruluşu AeroHT tarafından geliştirilen gelişmiş bir eVTOL, yani elektrikli dikey kalkış ve iniş yapabilen bir hava aracı. Bu yenilikçi araç, klasik otomobil pratikliğini drone teknolojisinin çevikliğiyle birleştirerek şehir içi ulaşımı gökyüzüne taşımayı hedefliyor. Aerodinamik kapsül formundaki tasarımı, hafifliği ve sağlamlığıyla öne çıkarken, karbon fiber gövdesi hem enerji tasarrufu hem de güvenlik açısından önemli avantajlar sağlıyor. İki kişilik kabine sahip X iki tamamen otonom uçuş sistemleriyle donatılmış. Kullanıcının yapması gereken tek şey kalkış ve varış noktalarını belirlemek. Geri kalan tüm uçuş süreci yapay zeka destekli sistem tarafından yönetiliyor. sekiz elektrikli pervanesi bulunan araç, içten yanmalı motor içermediği için sıfır emisyonla çalışıyor ve çevreye zarar vermiyor. Saatte maksimum yüz otuz kilometre hıza ulaşabilen X iki tam şarjla yaklaşık otuz kırk beş kilometre menzil sunuyor ve havada ortalama yirmi beş otuz dakika kalabiliyor. Tüm bu teknik özelliklerin ardından XPeng X ikinin gerçek dünyadaki performansına bakalım. XPeng X iki, iki bin yirmi iki yılında Dubai'de düzenlenen GITEX Teknoloji Fuarı'nda halka açık bir uçuş gerçekleştirdi. Ve bu gösteriyle yalnızca konsept aşamasında kalmadığını, gerçek dünyada da çalışabilir bir sistem olduğunu kanıtladı. Güvenlik tarafında ise araç son teknoloji sensörlerle donatılmış durumda. Radar, LiDAR, G P S ve yüksek çözünürlüklü kameralar aracılığıyla çevresini anlık olarak tarayabilen sistem olası çarpışmaları önceden algılayabiliyor ve gerekirse otomatik iniş gerçekleştirebiliyor. Sessiz çalışması, sıfır emisyonlu yapısı ve akıllı teknolojileriyle XPeng X iki şehir içi ulaşımda devrim yaratmaya aday bir hava aracı olarak geleceğin kapılarını aralıyor. Peki, tüm bu gelişmiş özelliklerin bir bedeli olacak elbette. Peki, bu ileri teknolojiye sahip hava aracının maliyeti ne olacak? Henüz resmi olarak açıklanmasa da kulislerde bu aracın dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolardan satışa sunulacağı konuşuluyor. dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolarlık bir fiyat hedefi kulağa pek gerçekçi gelmeyebilir. Ancak XPeng, tıpkı elektrikli otomobillerde olduğu gibi bu teknolojiyi zamanla daha geniş kitlelere ulaştırmayı amaçlıyor. Şirket, üretim süreçlerini daha verimli hale getirerek ve maliyeti düşük fakat dayanıklı malzemeler kullanarak bu hedefe ulaşmayı planlıyor.
XPeng X ikinin düşük enerji tüketimi, hafif kompozit yapısı ve drone benzeri elektrikli pervane sistemi sayesinde mümkün oluyor. Tasarımı geleneksel hava araçlarına kıyasla daha sade ve modüler olduğu için seri üretime oldukça elverişli. Ayrıca klasik bir kokpit yerine tamamen yazılımla çalışan bir kontrol sistemi kullanılması da üretim maliyetlerini ciddi oranda düşürüyor. Elbette bu rakam şu an için son kullanıcıya sunulan nihai fiyat değil. Vergiler, sertifikasyon süreçleri, uçuş izinleri ve ithalat gibi ek kalemler uluslararası pazarda fiyatı artırabilir. Ancak XPeng'in bu düşük maliyet vizyonu, hava ulaşımını yalnızca ayrıcalıklı kesimlere değil, daha geniş kullanıcı kitlesine ulaştırma iddiasını net biçimde ortaya koyuyor. XPeng X iki şu anda yalnızca test ve gösteri uçuşları için izinli. Çin'in otonom hava araçlarına yönelik esnek hava sahası düzenlemeleri bu tür projelerin geliştirilmesini büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Bu da XPeng'in şehir içi hava ulaşımı için gerekli deneyleri daha hızlı ve kapsamlı biçimde yürütmesini sağlıyor. Ancak küresel ölçekte işler bu kadar kolay değil. A B D'deki Federal Havacılık İdaresi ve Avrupa'daki Avrupa Birliği Havacılık Güvenliği Ajansı gibi kurumlar, uçan araçların sivil hava sahasına girişine oldukça sıkı kurallar getiriyor. Güvenlik testleri, sertifikasyon süreçleri ve operasyonel kısıtlamalar bu araçların yaygın kullanımı önünde ciddi engeller oluşturuyor. Dolayısıyla XPeng X ikinin dünya genelinde kabul görmesi yalnızca teknolojik başarıya değil, aynı zamanda karmaşık regülasyonları aşma becerisine de bağlı. XPeng X ikiyi benzerlerinden ayıran en çarpıcı özelliklerden biri, tamamen yapay zeka ile çalışan otonom uçuş sistemine sahip olmasıdır. Kullanıcının yapması gereken tek şey uçuşun başlangıç ve bitiş noktalarını belirlemektir. Kalan tüm süreç kalkıştan inişe kadar araç tarafından otomatik olarak yürütülür. Radar, LiDAR, G P S ve yüksek çözünürlüklü kameralarla donatılan sistem, çevresini anlık olarak tarayarak potansiyel tehlikeleri önceden algılar ve çarpışma risklerini ortadan kaldırır. Ayrıca herhangi bir teknik sorun ya da acil durumda araç önceden programlanan protokoller doğrultusunda güvenli bir şekilde iniş yapabilecek şekilde tasarlanmıştır. Bu da hem yolcu güvenliği hem de çevredeki insanlar için önemli bir güvenlik katmanı sağlar. XPeng X iki yalnızca bireysel ulaşım için değil, şehir içi hava taksi hizmetlerinden turizme, ambulans ve acil müdahale görevlerine kadar pek çok farklı alanda kullanılabilecek bir araç olarak tasarlanmış. Sessiz çalışma özelliği, sıfır emisyon salınımı ve dikey iniş kalkış kabiliyeti sayesinde yoğun trafiğin ve hava kirliliğinin yoğun olduğu şehirlerde hızlı ve çevreci bir alternatif sunuyor. XPeng'in uzun vadeli hedefi, bu aracı daha da kompakt hale getirerek insanların evlerinin balkonlarına bile inebilen, doğrudan havalanabilen bir seviyeye taşımak.
XPeng X iki henüz ticari satışa sunulmuş olmasa da yapılan kamuya açık uçuş testlerinin başarıyla tamamlanması bu projenin sadece bir konseptten ibaret olmadığını kanıtlıyor. Bugün için dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolarlık fiyat hedefi biraz uzak görünse de XPeng'in uzun vadeli stratejisinde bu rakam önemli bir kilometre taşı olma potansiyeline sahip. Şirketin bu iddialı vizyonu, hava ulaşımını yalnızca elit kesimlere değil, daha geniş bir kullanıcı kitlesine sunma amacını taşıyor. XPeng X iki, ulaşımın geleceğini tamamen yeniden şekillendirme potansiyeline sahip. Uçan arabalar yıllarca yalnızca bilim kurgu dünyasında yer alırken artık ilk somut adımlar atılmaya başlandı. Çin'in bu alandaki liderliği teknoloji alanında yeni bir dönemin kapılarını aralarken, XPeng'in hedefi bu devrimsel teknolojiyi herkesin erişebileceği bir hale getirmek. Ancak karşımıza çıkacak pek çok teknik, hukuki ve toplumsal engel bulunuyor. Yine de bu gelişme havacılığın daha erişilebilir hale gelmesi ve bireysel uçuşların sıradanlaşacağı bir geleceğin habercisi olabilir. Peki bu devrim ne kadar yakın? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.